Evet, merhabalar. Benim ismim Ekrem. Bu kanalda size daha çok ekonomi, tarih, bilim, sanat vesaire konular hakkında yorumlar yapıp araştırmalarımı sunacağım. Bu araştırmaların sonucunda elde ettiğim verileri sizinle paylaşacağım ve e, sizden de aldığım fikirlerle yeni konulara ve yeni alanlara araştırmalar yapacağım ve kendimi geliştireceğim. Kendimi geliştirirken bu kanalı izleyen ve takip eden insanların da yeni şeyler öğrenmesini sağlayacağım. Öncelikli olarak belirtmek isterim ki herkes kanalıma hoş geldi ya da işte izleyen herkes, e, şunu söyleyebilirim ki bu beraber alışveriş yapacağımız bir kanal olacak. Çünkü sunduğum ve paylaştığım her veriden sonra sizlerden gelen yorumlarla hatalı veya eksik olan kısımlarını güncelleyeceğim. Bunun dahilinde sizin altta yaptığınız yorumlarla yeni konular hakkında araştırma yapacağım. Hatta bu ilerleyen zamanlarda daha güzel etkinliklere gidebilir. Ama öncelikli olarak dediğim gibi kanalın ismi The Liberalist, çünkü ben liberal bir karakterim. Ama bu liberalizm sadece ekonomi alanında değil, aynı zamanda özgürlük, demokrasi ve e, tarih, işte hani aklınıza alabileceğiniz insanoğlunun gidebileceği en uç noktalar gelişmişlik anlamında. Bu yüzden kendime bu ismi, e, bu kanala bu ismi verdim. E, bu bir başlangıç videosu. Kendimi tanımlamak ve ne yapmak istediğimi size anlatmış olacağım. Umarım herkesin hoşuna gider. E, ve güzel videolarla başlarız. Çok kısa bir süre içerisinde ekonomi video serime başlayacağım. Ve onun beraberinde daha farklı konulara da el atacağım. Şunu belirtmek isterim ki bu kanalda sınırlar pek yok. Hani hemen hemen her konu hakkında, tabii çok hani mesela tutup da uç şeyler olmadığı sürece insanı ve bizim işimize yarayabilecek günümüz dünyası ve gelecek dünya hakkında bize güzel şey öğretebilecek her konu hakkında video çekilecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese merhabalar ve kanalıma abone olmak isteyen herkese de şimdiden teşekkürlerimi sunarım.